Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli matematik öğretmeni Melike Öğüt. Y K S soru çözümleri çalışmasında sizlerle iki bin on sekiz iki bin yirmi bir tarihleri arasında temel yeterlilik ve alan yeterlilik sınavlarında çıkan matematik sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde iki bin on dokuz temel yeterlilik testindeki matematik sorularını çözeceğiz. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Emel, içtiği su miktarını hesaplayabilmek için şekilde verilen su şişesinin dik dairesel silindir biçimindeki iki litrelik kısmını önce dört eşit parçaya, sonra da her bir parçayı beş eşit parçaya bölerek ölçeklendirmiştir. Emel, içinde iki litre su bulunan şişesindeki suyun bir kısmını içtikten sonra şişede oluşan görünüm aşağıda verilmiştir. Buna göre Emel bu şişeden kaç litre su içmiştir? Arkadaşlar, şişenin iki litrelik kısmını önce dört eşit parçaya, sonra da her bir parça, her bir parçanın beş eşit parçaya bölündüğü söyleniyor. Bu durumda dört çarpı beşten şişenin iki litrelik kısmı yirmi eşit parçaya bölünmüş olur. Şişenin iki litrelik kısmı ölçeklendirildiği için iki litreyi yirmiye bölersek her bir parçanın sıfır tam onda bir litre e, suya karşılık geldiğini bulmuş oluruz. Bakalım Emel ne kadarını içmiş? Şekle bakıyoruz. Bakın şurası beş birim, şurası da üç birim. Toplam sekiz birimlik, sekiz parçalık miktarını e, içmiş Emel suyun. Dolayısıyla sekiz çarpı sıfır tam onda birden sıfır tam onda sekiz litre su içmiştir. Şıklara bakıyorum. Şıklar ondalık sayı değil de rasyonel sayı biçiminde, yani kesir biçiminde. O yüzden sıfır tam onda sekizi kesre çevirelim. Payımız sekiz, paydamız on. Sadeleştiriyoruz arkadaşlar. iki ile sadeleştirdim. Doğru cevabımız dört bölü beş olmalıdır. Doğru cevap seçeneğimiz E'dir. Evet, sıradaki sorumuza devam edelim. İnternet üzerinden yapılan altı turluk bir yarışmanın ilk turuna bir milyon yarışmacı katılıyor. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların beşte biri eleniyor ve sadece kalan yarışmacıların tamamı bir sonraki tura katılıyor. Buna göre altıncı turun sonunda kalan yarışmacı sayısı kaçtır? Arkadaşlar öncelikle bakın, ilk olarak bir milyon yarışmacı katılmış bu yarışmaya. bir milyon sayısını ben on üzeri altı olarak yazabilirim. Her turun sonunda yarışmaya katılan yarışmacıların beşte biri eleniyormuş. Eğer yarışmaya, yarışmaya katılan yarışmacı sayısını bir tam kabul edersem bunun beşte biri eleniyorsa geriye yarışmacıların dört bölü beşi kalacaktır. O zaman birinci turun sonunda on üzeri altı çarpı dört bölü beş kadar yarışmacı kalır. Burası birinci turun Sonunda kalan yarışmacı sayısını verecek bana. Bu işlemin sonucu. Şimdi yarışmaya ikinci turla devam ettiğimizi düşünelim. İkinci turda da birinci turda yarışmaya katılan, yarışmada kalan yarışmacıların bir bölü beşi elenecek, dört bölü beşi kalacak. O zaman tekrar bu sayıyı dört bölü beş ile çarptığımda bu sayı da arkadaşlar oluşan şu sayı da ikinci turun sonunda yarışmada kalan yarışmacı sayısını verecektir. Şimdi devam ediyorum. Üçüncü turun sonunda kalan yarışmacı sayısını bulmak için yine dört bölü beş ile çarpmalıyım. O zaman altıncı turun sonunda kalan yarışmacı sayısını bulmak için toplam arkadaşlar altı kez bir milyon sayısını altı kez dört bölü beş ile çarpmam gerekir. Peki bu işlemi nasıl kısaltabiliriz? on üzeri altı çarpı dört üzeri altı bölü beş üzeri altı olarak yazabilirim. Şimdi burada üslü sayılarla ilgili bildiğimiz özellikleri kullanıyoruz. on üzeri altı sayısını ben iki çarpı beş üzeri altı olarak yazabilirim. dördü de ikinin karesi olarak yazdım. Paydamız beş üzeri altı. Bakın ortak üs yazılmış. Bunu parçalayabilirsiniz. iki üzeri altı çarpı beş üzeri altı. Bir sayının kuvvetinin kuvveti alınırken üsler çarpılıyordu. Paydamız beş üzeri altı. beş üzeri altıları sadeleştirebilirim. Geriye iki üzeri altı çarpı iki üzeri on iki kaldı. Bu sayıların tabanları eşit olduğu için üstlerini toplarım. Cevabımız iki üzeri on sekiz olmalıdır. Doğru cevap seçeneğimiz B'dir arkadaşlar. Sıradaki sorumuz aşağıdaki on altı eş parçadan oluşan şekilde pembe rengi boyalı parçaların sayısının tüm parçaların sayısına oranı ile bir kesir ifade ediliyor. Bu kesrin kareköküne eşit olan kesri ifade etmek için boyalı olmayan parçalardan kaç tanesi daha pembe renge boyanmalıdır? Arkadaşlar şeklin bize verildiği haliyle nasıl bir kesre denk geldiğine bakalım. Ee, şekildeki boyalı pembe karelerin tamamı dokuz parça. Şeklin tamamı arkadaşlar on altı parça. Şimdi bunun kareköküne eşit olan bir başka kesir elde etmemiz isteniyormuş. O zaman karekökünü aldım. dokuz üçün karesi olduğu için karekök dışına üç olarak çıkar. on altı dördün karesi olduğu için karekök dışına dört olarak çıkar. Şimdi bize deniyor ki e, öyle pembe kareler daha boyayalım ki e, bu sefer aynı şartı sağlayan, yani girişteki şartı, sorunun başındaki şartı sağlayan kesir üç bölü dörde eşit olsun. Şimdi toplam parçaların sayısı on altı olduğu için benim bu kesrin paydasını on altı yapmam lazım. Kaçla çarpmam gerekir? dört ile çarpmam gerekir. O zaman üçü de dört ile çarpmam gerekir. Şöyle altına yazalım.
O zaman on iki elde ederim. Demek ki e, bizden istenen şartı sağlayan kesri ifade etmek için benim on iki tane pembe boyalı kare elde etmem gerekir. Şu anda dokuz tanesi boyalı arkadaşlar. O zaman on iki eksi dokuzdan üç tane daha karenin pembeye boyanması gerekiyor. Doğru cevap seçeneğimiz C'dir. Dördüncü soru. Aşağıdaki kutuların içine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanmaktadır. Buna göre A sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu sayıları uygun şekilde karelerin içine yerleştirdiğimizde işlem sonuçlarının ilk üçünün dört, sonuncusunda A gibi bir sayı eşit olması gerekiyormuş. Şimdi ben işleme bölme işleminden başlarsam, yani sayıları yerleştirmeye bölme işleminden başlarsam iki farklı seçeneğim var. Çünkü dördü, dördün bire bölümü de dörttür. sekizin ikiye bölümü de dörttür. Ee, çıkarma işleminden başladığımızı düşünelim. yedi eksi üç dörde eşittir. altı eksi iki de dörde eşittir. Ancak çarpma işleminden yerleştirmeye başlarsak sayıları, bakın burası için tek bir seçeneğim var şu işlem için. Çünkü sadece bu seçenekler, bu sayılar arasından dört ile birin çarpımı dörde eşit. O zaman işleme ben çarpmadan başlamalıyım yerleştirmeye. Şimdi şurası demek ki dört bölü bir olamazmış. sekiz bölü iki olmalı. Şurayı artık siliyorum. Şimdi sekizi kullandım. ikiyi kullandım. dördü kullandım. biri kullandım. Geriye üç, beş, altı ve yedi sayıları kaldı. Evet, şunu da siliyorum artık. Ee, çıkarma işleminde de yediyi ve üçü yerleştirirsem dördü elde ederim. Çünkü bu kalan dört sayıdan başka türlü dördü elde etmem mümkün değil. yediyi ve üçü de arkadaşlar kullanmış oldum. Geriye sadece beş ve altı sayıları kaldı. Bunların toplamı da A sayısına eşitmiş. O zaman A sayısı on bire eşit olmalıdır. Doğru cevap seçeneğimiz E'dir. Beşinci soru. İçinde bir A doğal sayısının yazılı olduğu N kenarlı bir çokgen sembolünün değeri A bölü N kesrinin ondalık gösteriminin tam kısmına eşittir. A B iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere şekilde verilen işlemler olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar öncelikle örneği inceleyelim. Üçgen sembolünün içine altı yazılmış. A bölü N formülünü kullanarak altı bölü üçün iki tam sayısına eşit olduğunu zaten biliyoruz. Şimdi diğer işleme bakalım. Karenin içine dokuz, bir dörtgenin içine dokuz yazılmış. O zaman dokuz bölü dörtten yine tam kısmı iki olan bir ondalık sayı elde ederiz. Şimdi burada verilen bilgiyi biz aşağıda kullanalım. Yönergeyi aşağıda kullanalım. A B iki basamaklı bir doğal sayıymış. Şimdi öncelikle şuradan başlıyorum. A B sayısını da tahmin edebilmek için. Bir karenin içine on dokuz yazılmış. dörde bölüyorum. A bölü N yapacaktık. on dokuzu dörde böldüm. Tam kısmı dört olan bir ondalık sayı elde ederiz. Şimdi bu değerler arkadaşlar, bu üç değer birbirine eşit olduğu için A B'nin A B iki basamaklı sayısının altıya bölümü de tam kısmı dört olan bir ondalık sayıya eşit olmalıdır. A B iki basamaklı sayısının beşe bölümünün sonucu da yine tam kısmı dört olan bir ondalık sayıya eşit olmalıdır. Şimdi yukarıdan başlayalım. A B iki basamaklı sayısının altıya bölümünde tam kısım dört ise o zaman A B sayısı en az yirmi dörttür. Arkadaşlar en çok yirmi dokuz olabilir. Çünkü otuz olsaydı otuzu altıya böldüğümde tam kısım beş çıkar. Şimdi alttakini inceliyorum. A B sayısının, A B iki basamaklı sayısının beşe bölümünde tam kısım dört ise A B sayısı için şöyle bir yorum yapabiliriz. En az yirmiye eşit olmalıdır. Çünkü yirminin beşe bölümü dörttür. En çok ise yirmi dörde eşit olmalıdır. Şimdi ben öyle bir A B sayısı arıyorum ki hem birinci eşitsizliği hem de ikinci eşitsizliği sağlasın. Bu şekilde bulabileceğim iki basamaklı sayı arkadaşlar yirmi dörttür. A artı B'nin sonucu sorulmuş bana. iki artı dörtten cevabı altı bulurum. Doğru cevap seçeneğimiz A'dır. Altıncı soru. Aşağıdaki şekilde birbirleriyle dik kesişen ve her bir kenarı doğrusal olan bir ana cadde ile bir ara sokak arasında kalan bahçede bulunan elma, armut ve ceviz ağaçlarının konumlarını belirten üç nokta gösterilmiştir. Bu bahçedeki ağaçlardan ana caddeye en yakın olanı elma, en uzak olanı ise armut ağacıdır. Buna göre ara sokağa en yakın olan ağaçtan en uzak olan ağaca doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle üç nokta ile temsil edilen bu ağaçların ana caddeye olan dik uzaklıklarını çizelim. Gördüğünüz gibi ana cadde ile arasındaki mesafe en kısa olan nokta burası olduğu için bu nokta elma ağacını temsil etmelidir. Onu da E harfiyle gösterdim. En uzak olan ağaç ise armut ağacı olduğu için bu nokta armut ağacını temsil etmelidir. O zaman üçüncü noktada C harfiyle göstereceğim ceviz ağacını temsil etmeli. Şimdi de ara sokağa olan dik uzaklıkları çizelim.
Görüyoruz ki ara sokak ile arasındaki mesafe en kısa olan ağaç armut ağacıdır. Bize en yakın olandan en uzak olana doğru sıralama yapmamız söylenmiş. O zaman en yakın olan armut ağacı, sonra bakın elma ağacı, ara sokağa en uzak olan ağaç ise ceviz ağacı olarak görünüyor şekilde. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Evet, yedinci soru iptal edilmiş bir sorudur. Soruyu okuyacağız ve neden iptal edildiğini açıklayacağız. X, Y ve Z pozitif tam sayılar olmak üzere x eksi z bölü y eşittir x eşitliği veriliyor. Buna göre x tek sayıysa y çift sayıdır. X çift sayıysa z çift sayıdır. Y tek sayıysa z çift sayıdır ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Evet arkadaşlar, sorunun neden iptal edildiğini açıklayalım. İçler dışlar çarpımı yapıyorum bana verilen eşitlikte. X eksi z eşittir x çarpı y elde ederim. Şimdi x'leri bir tarafa toplayalım. X eksi xy eşittir z elde ederim. Z'yi de eşitliğin sağ tarafına gönderdim. Burada x parantezine alırsam ifadeyi bir eksi y eşittir z elde ederim. Sorunun başında x, y ve z sayısının pozitif tam sayı olduğu söylenmişti. Yani x sayısının pozitif tam sayı, z sayısının pozitif tam sayı, y sayısının da yine pozitif tam sayı olduğu bilgisi verilmiş. Ancak y sayısına bir verilirse arkadaşlar burası parantez içi sıfır olacaktır. Bu durumda z'nin sıfıra eşit olması gerekir. Halbuki z'nin pozitif bir tam sayı olduğu söylenmişti. Y'ye başka pozitif tam sayı değerleri verdiğimizde parantez içi negatif olur. Pozitif bir sayı ile negatif bir sayının çarpımı da hiçbir zaman pozitif bir sayı olamaz. Dolayısıyla e, bu soru sonradan iptal edilmiştir. Diğer sorumuza geçelim. Sekizinci soru. Sayı doğrusu üzerinde pozitif bir A sayısı şekildeki gibi gösterilmiştir. Sonra bu sayı doğrusu üzerinde sıfıra olan uzaklığı A sayısının sıfıra olan uzaklığının yarısına eşit olan sayılar işaretleniyor. İşaretlenen sayılardan birinin A sayısına uzaklığı altı birim olduğuna göre A sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Evet, öncelikle bizden istenen sayıların yerlerini belirleyelim. Sıfıra olan uzaklığı A sayısının sıfıra olan uzaklığının yarısına eşit olan iki tane sayı işaretleyeceğim.
Evet arkadaşlar, bu sayı, bu özelliği sağlayan iki farklı sayımız vardır. Bir tanesi sıfırın sağ tarafında. Bakın burası A birim uzaklıkta olduğu için onun yarısı A bölü iki birim uzaklık e, olacaktır. Sıfıra uzaklığı. Dolayısıyla sayımız A bölü iki olabilir. Ya da yine bu uzaklığın yarısı kadar büyüklüğe sahip olan eksi A bölü iki mutlak değerce A bölü iki eşit olan eksi A bölü iki sayısı istenen sayı olabilir. Şimdi işaretlenen sayılardan bir tanesinin A sayısına uzaklığı altı birimmiş. Hangisi olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla ikisini de incelemeliyiz. Diyelim ki sayımız altı birim uzaklığa sahip olan sayı A bölü iki olsun. Bu durumda A ile A bölü iki arasındaki uzaklık altı birime eşitlenip bu denklem çözülürse payda eşitlediğimizi düşünelim. iki A eksi A bölü iki eşittir altı. A eşittir. Buradan içler dışlar çarpımı yapılırsa A eşittir on iki elde edilebilir. A'nın alabileceği değerlerden bir tanesi on ikiymiş. Diyelim ki eksi A bölü iki sayısının A sayısına uzaklığı altı birim olsun. Bu durumda da A'nın eksi A bölü iki sayısına olan uzaklığı aradaki fark alınarak bulunur. Eksi ile eksiyi çarptım. Aradaki işaret artı oldu. Bu denklemi çözmek için yine payda eşitliyorum. iki A artı A bölü iki eşittir altı. üç A eşittir on iki. Buradan A'yı dört olarak bulurum. A'nın alabileceği iki farklı seçenek varmış. İki farklı değer varmış. Bunların toplamı soruluyor bize. on iki ile dördü toplarız. Cevap on altı olmalıdır. Doğru cevap seçeneği B'dir. Her birinde eşit miktarda süt bulunan iki şişeden birincisindeki sütün tamamı özdeş boş bardaklardan üçünü ve özdeş boş fincanlardan birini. İkincisindeki sütün tamamı ise bu boş bardaklardan ikisini ve bu boş fincanlardan üçünü tamamen doldurmaktadır. Buna göre aynı miktar süt bulunduran üçüncü bir şişedeki sütün tamamı bu boş fincanlardan kaçını tamamen doldurur? Şimdi arkadaşlar bir tane fincanın aldığı süt miktarına x diyelim. Bir tane bardağın aldığı süt miktarına y diyelim. Bir şişe sütün tamamını x ve y cinsinden yazmak istersek bir fincan artı üç tane de bardağa eşitmiş bir şişe sütün tamamı. İkinci durumda yine aynı miktarda sütü bu sefer üç fincan ve iki bardağa doldurabiliyormuşuz. Süt miktarı, başlangıçtaki süt miktarı değişmediği için bu iki ifadeyi birbirine eşitleyebilirim. Burada da üç fincan ve iki bardak da süt söz konusu. O zaman e, bu iki ifade birbirine eşitlenirse, bakın x'i karşıya atalım, iki y'yi de bu tarafa atalım. Demek ki y eşittir iki x olmalıdır. Yani bir bardak süt iki fincan süte eşdeğermiş arkadaşlar. Evet, aynı miktar süt bulunduran üçüncü bir şişedeki sütün tamamı boş fincanlardan kaçını tamamen doldurur diye sorulmuş. İkinci örnekten yola çıkalım. Bir bardak iki fincana eşitse burada üç tane fincan zaten doldurulmuş. iki bardağa karşılık kaç tane fincan gelecektir? Bir bardak iki fincansa dört fincan karşılık gelir. üç fincan da baştan doldurulmuştu. Toplam bir şişe sütle arkadaşlar yedi fincan doldurulabilir. Doğru cevap seçeneğimiz B olmalıdır. Yarıçap uzunluğu beş birim olan O merkezli dairesel parkurun bir yarıçapı üzerinde her bir birimi beş eş aralığa bölen noktalar işaretlenmiştir. Sonra bu noktalardan geçen O merkezli çember yayları şekilde gösterildiği gibi çizilmiştir. O noktasından iki tane mızrak atışı yapan Ahmet'in ilk attığı mızrak A noktasına, ikinci attığı mızrak ise B noktasına düşmüştür. A noktasının O noktasına uzaklığı elli dört metre olduğuna göre B noktasının O noktasına uzaklığı kaç metredir? Evet, şekli inceleyelim. Ee, A noktasının bulunduğu çember yayı zaten kırmızıyla belli. O ve A noktaları arasındaki uzaklığı şöyle gösterelim. Kaç aralığa karşılık geldiğini, eş aralıklara bölünmüş. Kaç aralığa karşılık geldiğini sayalım. Şimdi biz bu aralıklardan her birini, eş aralıklardan her birini e, x ile ifade edecek olursak beş, on, on beş ve üç tane de burada var. on sekiz aralık arkadaşlar elli dört metreye karşılık geliyormuş. Bu durumda her iki tarafı on sekize bölersem bir tane aralığın üç metreye karşılık geldiğini bulmuş olurum. Şimdi O ve B arasında kaç aralık var ona bakalım. O ile B'yi şöyle birleştiriyorum, O ve B noktalarını. beş, on, on beş, yirmi, dört tane aralık da burada da, burada var. yirmi dört tane aralığa eşit O ve B arasındaki mesafe. X'i üç olarak bulmuştuk. üç metre olarak bulmuştuk. yirmi dördü üç ile çarpıyorum. İkinci mızrak O noktasından yetmiş iki metre uzaktaki B noktasına düşmüştür. Doğru cevap seçeneğimiz C'dir. Evet sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.